Hocam bizde de ne oluyor bilmiyorum ama bir anda bir düşüyor bir kalkıyor şey. Evet hocam. Ee, bugün neler icat ettiniz? Bugün üç tane eşya e- icat ettim. Neymiş? Hangi, neymiş bir tanesi? Ee, birincisi biraz fazla güçlü. Yani bunu biraz dikkatli kullanmak lazım. Bu böyle ateş ediyor. Böyle taramalı ateş ediyor ama bozuk sanki ya. Yok, bozuk değildir. Şimdi çalışmıyordur. Evet ya, şu an aktif değildi. İkincisi ne? İkincisi biraz garip. Böyle çok güçlü, böyle direkt bir vuruyor ama sonra biraz e, biraz sürüyor. E, bu da güzelmiş. Üçüncüsü ne? Üçüncüsü vallahi kilitli. O zaman nasıl yaptın? Vallahi onu da ben de bilmiyorum. Nasıl yaptığımı biraz. Her şey olduğunda ışıklar kapanıyordu. Sonucunda biraz çok iyi bir şey çıktı. O yüzden kapattım, ben de kilitledim. Bunun kilidi dokuzuncu bölümde açılacak. Bir de elli abone olduğumuzda açılacak. İkisinden birisi. Hmm, bence dokuzuncu bölümde açılmalı ya. elli abone de biraz zor. Onlar yapar, onlar yapar. elli abone kolaydır. Onlar yapar. On, onlar yapar, onlar yapar. Oğlum niye olmuyor lan? A, oğlum nereye gitti lan bu? Ha? Bir dakika, ne? Ha, herkesi yok eden bir silah aldım. Şimdi seni yok edeceğim. Ne? Aa! Diyorum. Bu eşyaları deneyeyim. Yok, olmuyor eşyalara. Neyse. Ay, kapatmayı unutmuşlar lan kapıyı. Lan. Kapı kapandı. Lan kapı kapandı. Lan. Kapı kapandı. İmdat, yardım edin. Kapı kapandı lan. Açın şu kapıyı. Yok ederim bak kapıyı. Allah! Geber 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 geber. Ha ha ha. O geber.
Aa, oğlum ne yaptın? Geber pislik robot seni. Aa. Lan oğlum hala ölmüyor. Ölsene lan. Geber. Ölmelidir ya. Geber. Dur lan. Özel gücü atacağım sana. Oha lan. Ne oldu kapıya? Açılsana lan kapı. Kapı açılmıyor. Ah, tamam. Ölmüş. Ah. Bir daha özel gücü atacağım. Ah. Ah, oha oğlum. Çok güzel lan bu. Çok sevdim ben bunu. Bunu upgraded melon'a takmak lazım. Lazım vallahi lazım oğlum. Şu güce bak. Oğlum vallahi takmak lazım bunu upgraded melon'a. Geberteceğim lan. Geber. Aa! Geber. Kalkanım var. Yine geber. Oğlum lan nasıl? Kafana kalkanla vurduğumun çocuğu. Geber lan. Oğlum bir şey oluyor lan dışarıda. Bak oğlum. Çok fena yaparım bak sizi. Kapı açılıyor. Selamun aleyküm. Ben öldüm mü sandın lan? He? Geber. Aa! Ultiyi atarım bak. Ne yaptı lan o? Oğlum. Tamam yok olmadım. Sıkıntı yok. Yalan söylüyor.
Başka şey yok oluyordu. Düşük ihtimalde yok oluyor bu. Geber. Aa, gel lan buraya. Geberteceğim seni. Allah seni ne yapmasın değil mi? Ultiyi atacağım lan. Hayır, hayır bak sakın yapayım deme. Lan oğlum silah sallandı, ne oldu? Allah! Ultinin ilk önce silahın sallandığını bilmiyordum. Geberin lan. Geberin. Geberin pislikler. Oğlum neyse şunu yerine koyayım ya. Al, lan. Lan. Şunu yerine koyayım bir. Aa! Aa, yanıyorum. Yanıyorum, yanıyorum. Ugh. Ben her zaman yaşarım lan. Hiçbir zaman ölmem ben. Kapat lan şu kapıyı. Allah'ım geberiyordum ya. Geberiyordum. Yumruğumun bir gücünü, yumruğumun gücünü arttıracağım. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Bas. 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 Tamam tamam. Bu kadar yeter. Gel buraya. Seni artık yok etme zamanı geldi. Kullanamıyorum. Gel buraya. Aa! Hadi yapacağız, yapacağız. Düşürürüz. Ne? Bunlar... Lan. Lan düşürdü lan. Oğlum. Gebertirim. Bak. Gebertirim seni. Oğlum. Lan. Oğlum benim kaçmam lazım. Aa! Bu da olmadı. Kaçmam lazım. Kaç.
Bir dakika şu özelliği atayım. Kapıyı aç Base. Base kapıyı aç Base. Kapıyı aç Base. Allahu Ekber. Oğlum ne olmuş lan buraya? Lan upgrade etmenin ha, bu halin ne? Ya sorma ya. Kolumu çıkarttı. Şey, o robot. O robot mu? Ya o ro ya uzatması için işte o robot X yetmiş iki seksen dokuz doksan altı yetmiş iki. He, onu diyorsun sen. Tamam, sıkıntı yok reis ya. Sana bir upgrade basarız şöyle. Mis gibi. Ya çok teşekkürler ya. Çok e, şey şey oldu. Çok etkiledi bu beni. Ya sıkıntı yok Kınık ya. Her zaman gel. İstediğin zaman gel. Kınık. Sıkıntı yok yani. Sıkıntı yok. Her zaman gel kardeşim. Oğlum. Ya bir de benden bir başkasını yapsak olur mu ya? Hı? Yok ya oğlum. Şimdi kopyanı da üretemeyiz. Kopyanı da üretemeyiz. Pardon, pardon. Oğlum az önce biri geldi gitti ya. Ne oldu? Bilmiyorum oğlum. Bence şeyin soğumasını bekleyelim. O neydi ya? Oğlum kolumdaki silahı söktü. Aşırı korktum. Ya şunu ya bak şu diğerini de değiştirsek olmaz mı? Yok oğlum bunlar çok şeyler çok güçlü baksana. Az önce ne yaptım ben? Yok yok bir şey yok. Ben yine canlanırım. Sıkıntı yok.
Oğlum adam yine canlandı mı yoksa ben mi gözlerimi yanlış görüyorum? Neyse kınık, ben gidiyorum o robotla savaşmaya. Ya anladın sen işte o robot T seksen biri. Adını değiştirmiş. Eski adı daha iyiydi. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Senin kolunu sökmüştüm. Ne oldu o kola? Yok ya, hala iyi bak, nur topu gibi. Lan oğlum, oğlum aşağı insene. Nur topu gibi, nur topu gibi. Çok iyi yani. Bak. Yenisi bile geldi. Ağzına. Oğlum o ne lan? Ya gördün sen. Bir de ulan oğlum pardon, öyle daldığını bilmiyordum. Oğlum seni öldürürüm lan. Bak o silahını çalarım. Düzgün kal. Oğlum gel lan buraya. Bak yaklaşma. Yaklaşma. Bak yaklaşma oğlum. Ay bak iki kere vuracağım. Sen de bana bir kere vuracaksın. Tamam mı? Oğlum vurma vurma. Oğlum vurma lan. Vurma oğlum. Niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun? Abi sayende çatıya fırladım. Aa! Gel buraya. Hiçbir şey yaramadı ya. Sağ ol. Aa! Allah! Dalacağım lan size. Gel lan buraya. Aa, oğlum adam ölmüş lan. Aa, dayanamıyorum. Aa, yaklaşamıyorum bile. Aa, silahımı söktü. Lan adam ölümsüzlüğümü çıkaracak. Yardım edin. Oh, buraya hiçbir mermi gelmiyor. Ya iyi ki bunu demişim ya. Her yerime mermi geliyor şimdi.
Tamam tamam, buraya hiç mermi gelmiyor. Oğlum ne oldu? Ne yapacağız lan biz? Kafama eğ. Bir dakika lan. Lan oğlum benim ölümsüzlüğüm gitmiş. Aa, lan. Oğlum. Lan. İyileştim. Aa, aa, aa. Yine şey oldu. Lan yine iyileştim. Ne oluyor oğlum bana? Ama gel buraya. Aa! Ölüyorum. Aa! Ben robotlayım, kralıyım. Olamaz. Hayır. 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 Gel buraya, öleceksin. Aa, aa, gel buraya. Aa, öl, öl, geber. Geber. Aa! Aa. Ultisini atacağım lan, yeter oğlum. Ultisini atacağım, yeter la. Aa! Aa! Ulti attı lan. Aa! Hayır. Öl. Öleceksin sen. Öleceksin. Aa, geber. Geber bu. Geber. Niye gebermiyorsun? Aa! Miau. Hayır. Aa. Hala hayatta, hala hayattayım. Ön, önüme dolap koyacağım. Aa, silindi. Hayır. Bunu iyi saplamam lazım. Aa, oğlum adam ulti atıyor lan. Aa. Aa. Aa.
Aa. Oğlum, aa. Oğlum bu kırılacak bak, sana söyleyeyim ha. Kendime söyleyeyim oğlum bak. Kırılacak mı ha? Ona göre. Aa, elime aldım. Niye ben onu yaptım ki ben bunu? Aa, aa. Hayır. Her şeyi kaosa çevirdi ya. Aa! Lan. Oğlum niye bu böyle duruyor bana doğru? Aa! Aa! Al sana. O iki saniye engelledi. Bir iki saniye daha ama öldüm ben. Aa, aa. Hayır. Oh, dur oğlum. Ben de yoruldum sıkmaktan. Lan. Aa! Allah seni, zor tutunuyorum. Ah. Hiç kimse yardım etmedi. Ve az önce bir şey yaptım. Aa. Oğlum yardım et lan. Yardım et. Aa. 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 Robotların yaptığı yeni bir virüs tarafından gebermek üzereyim. Ve Aa! Aa! Gel buraya. Öleceksin. Ya evladım sen niye bana karışıyorsun? Geberdi bile. Bak, ultiyi atarım sana ha. Geber. Geber. Geber pislik. Şey. Sana da bomba fırlatayım da. Anne kendini astı.
Ne yaptım lan ben az önce? Yeni bir özellik mi keşfettim yoksa sadece bunu mu yaptım? I, e, kafam... Neyse. Oğlum. Aa! I, ı. Lan nereye geldim ben? Lan nereye geldim ben? Ne oldu lan? Merhaba Upgraded Melon, ben hatırladın mı? Ben senin eski halin. Ne? Bir dakika sen. Sen olsun. Bir dakika. Sen o kişisin. Evet ben oyum. Melon. Aa! Aa, yardım et. Lan. Ne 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 ne? Aa, hiçbir şey göremiyorum şimdi. Sadece tek oraya gitmem lazım. Dur, gitmem lazım oraya. Ah. Her şey neden kapkaranlık oldu? Neredesin sen? Yine açıldı lan. Burada biri mi var? Lan biri var orada. Vay vay vay. Demek küçük mel... Demek küçük melonumuz buraya gelmiş. Lan sen kimsin? Aha! Asitlerim. Aa! Vay be, geldiğim gibi bana saldırıyor. İnsan bir hoş geldin der lan. Ayıp ya. Aa! Sen bana ne yaptığını sanıyorsun lan? Ha? Bak. Hiçbir şey yapmıyorum. Gebertirim. Oğlum bir yürü git lan. Lan. Oğlum gebersene. Hiç bunu yapmam bak.
Sana bunu hiç acı çektirmem bak. Hiç acı çek... Ne oldu lan? Oğlum bir tane bir şey vardı. Ne oldu kınık ya? Ha? Ne oldu? Bir şey mi oldu? Alo? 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 Aa! Oğlum ne oldu? Ya bir şey gördüm böyle. Doktora benziyordu. Sanki o benim öldürdüğüm şeye benziyordu. Aa! Öldürdüğün şey mi? He, önceki bölümlerde mi? Aa! Lan ne oluyor? Aa! Aa! Aa!